Hiç estetik yok bak.
Ben yaptırdığını düşünmüyorum.
Pardon.
Yok, estetik yok.
Görmüyorum çünkü.
Bak görüyor musun? Ne diyorsun?
Hiçbir şey.
Görüyorsunuz.
Estetik yok.
<laughs> Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsun işte diyorlar muazzam manzara işte
Yok, yaptıracağım
<laughs>
muazzam manzara.
ama. Şöyle şöyle şuramı gerdireceğim. Şu gerdanımı aldıracağım. Senede, 1,5 senede bir birazcık botoks yaptırıyorum, o kadar. Arada bir. O da unutuyorum. Şimdi 8 ay oldu yaptırmadım.
Bu şey nasıl bir... Şimdi Allah güzellik vermiş. Ondan sonra ses vermiş, kabiliyet vermiş.
Ah bir de kıymetini bilseydim dermişim.
Yok ama şimdi bak o şeye baktım da zaten onu merak ediyorum.
<laughs>
Yanlışsam sen beni düzelt. Ya 14 dedin ya 16 dedin.
Evet, 14.
Ya 14 yaşında, 16 yaşında Türkiye'de herkes tarafından biliniyor olmak nasıl bir şey ya?
Ben anlamıyordum ki o zaman. Okula gidiyordum, rahibelerle okuyordum.
Eyvahlar olsun.
<laughs> Tabii.
Yani 14 yaşındasın, 16 yaşındasın.
Kırmızı bir tane paltom vardı.
Bir tanesini gösterdi, 17 yaşındayım ben burada diyor.
Evet.
Mesela nasıl çalışıyordun o zaman?
<laughs> 19.
Mesela çalışma şartları nasıldı? Sarkıntılık eden çok var mıydı?
Oo, bütün futbolcular.
Ne diyorsun?
Tabii.
Futbolcular hala aynı. Hiç değişiklik yok.
<laughs>
Değil mi?
O zaman ama şimdinin teknik direktörleri olabildi futbolcular.
Ha, burası. Evet, ipucunu alalım.
Yok al.
Evet. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Yani bir sürü evlenme teklifi de almışlığım vardır yani. Evlenelim.